Shit I can ski with. Haters at first time it's hard to believe.
Took twenty bitches on my first vacay. I ain't picking up, I'm a Turk's little bitch.
Get rich fast with C S G O fast dot com.
Reklama hiç düşmeyelim şimdi arada. Açtım oğlum, açtım. Açtım. Sakin.
Dur dur gideyim bekle.
What the fuck are you what?
Yes. One more. Dead behind the box. Dead B F's one.
I missed. Con. Short aggressive. Oğlum adam vuramıyoruz amına. Ya ben bir sıkıntı var. Aa ekran mı yarım değil? Aa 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 bak sen bak sen şu işe. Bak sen şu işe. Ne öyle olmuş o? Ne yapıyorsun bana sen? Düzelttim düzelttim.
Dead, dead.
yirmi sa yirmi saniyelik ee, şey var. Gecikme var. O yüzden. Ben yapsam da siz fark etmiyorsunuz. Yani size geç geliyor biraz. F P L oynayacağız diye. Ee, o yüzden koydum. Baştan açalım, baştan, tamam.
Dur dur gideyim bekle.
What the fuck are you what?
Yes. One more.
Aleykümselam, hoş geldin. Ekran yamuk gibi. Nasıl yamuk oğlum?
I
missed. Con. Short aggressive. Ekran nasıl yamuk olabilir ya? Oğlum adam vuramıyoruz amına.
Dead, dead. I saw him. Dead window. Dead long. Dead one more. Dead. Dead one more.
What is this peak? Fuck's sake.
Kes lan. Abi e, ekran fena mı geniş? What? Ekran nasıl geniş olabilir ya? Bende yayın açık yan tarafta. Yayını şu an şey veriyorum, bin seksen p veriyorum. bin dokuz yüz yirmi görüntü ayarında verdiğim için acaba olabilir mi? Çok geniş gösteriyor karakterleri falan. dörde üç stretch gibi. Tamam, bir bakacağım ayarına. <laughs> Bir bakacağım ayarına.
Oh my god.
Yani şöyle bir durum var. Bunu izlemeseydim gerçekten çok daha güzel tepkiler verebilirdim ama bu video çıktığı anda ben şeyle beraberdim. Ee, Sasuke, ee, Imor falan te, şeydeydik, e, D C'deydik beraber. O sırada aa yeni video gelmiş, yeni video yapılmış falan filan deyip attılar, izledim. Ya bütün tepkiler oraya gitti. Kusura bakmayın, şimdi yalandan da size fake tepki vermek istemiyorum yani.
Look at this angle.
Woo!
Oh my god.
falan filan olamam yani. Burada bayağı olmaz.
Unlucky for him guys. No chance when I have this gunman in my hand.
Cringe olur yani.
Impossible for him to win this. Okay, he won.
Apps out.
Hadi görüşürüz kanka, Allah'a emanet.
Guys, can you wait? I will I will give you info.
Look at this dude.
C T, C T on, on ticket. I'm picking. I'm dead.
It was at this moment that he knew. He fucked up. Ya bu adam ne zaman gülse gülesim geliyor ama.
Sandwich one.
Round gitmişti ya. Bu round sattık bir de, ben hatırlıyorum bak. Bir daha aklıma geldi.
See me. Show me what.
Dead bench.
He's Delpan. He's Delpan. Wait, I will knife him guys.
Sorry. Uh, what? How did he cross? Bu yayın e, aile yayını.
Ananı bacını.
Bana koyayım.
Bak üç, iki, bir.
Abi gerçekten çok saçma ya.
Loba.
Çok saçma şeyler olmuştu ya. Harbiden şu yayınlarda çok saçma sapan şeyler oldu. Ee, geriye dönük olan kulaklığı değiştirdiğim dönemdeki. Şimdi bir saniye. Ek, e, şimdi bu sorunu çözmemiz lazım. Sorun nerede ona bakalım. Bir, bir saniye. Öncelikle Şan Gazım, yani okuyamıyorum. Şahin diyelim sana. Ee, ikinci ayını kutluyor. Vay efendim kimler gelmiş demiş. Ee, teşekkür ederim. Hoş geldin. Ee, şimdi ekran neden öyle diyorsanız eğer hemen bakalım. Şimdi oyunda da aynısı mı olacak? Bir oyuna girelim.